Çaylak Okçu bölüm beşten herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bu bölüme başlarken önce bir Draki gireceğim. Saatimiz yirmi iki yirmi iki şu anda. J R'ye çok az bir süre kaldı. J R ile devam edeceğiz. Bu bölümdeki hedefimiz bir yetmiş beş M daha kasıp şu takımımızı da artı bir yapmak olacak. Bakalım bu bölüm içerisinde bu yetmiş beş M'e ulaşabilecek miyiz? Ulaşırız. Büyük ihtimalle ulaşırız. Bu bölümde de bu favorimizi artı bir yapacağız. Bir önceki bölümde diğer favorimizi artı bir yapmıştık. Bunu da yapmak için savaş vereceğiz. Şöyle drakilerimizden bir sıra sayacak mı? Zannetmiyorum sayacağını. Çünkü çok az bir süre kaldığı için saymaz. Hemen geçelim. İlk hakkımızı yapalım. Bu arada bu bölümde yetmiş sekiz oluruz. yetmiş dokuzda zorlamaya çalışacağız. Switch Premium bitmeden önce de on sekiz günümüz kalmış. Bir seksen level'ı zorlamak istiyorum. seksen level yapmak istiyorum karaktere. Hatta bir X P falan da bırakabilirim yani. Bakacağız duruma göre. Haydi Drakilerle startımızı verelim. Tam gaz devam edelim ve başlayalım. Daha ilk katlardayız. Hatta daha tamamen ilk kattayız. Girişimizin ilki yani. Bir tane V B'mizi aldık. Devam ki. İlk Drakimizden otuz altı tane mana, <laughs> yirmi üç tane pot, cam potu, bir tane V B, bir tane de shell aldık. Hemen geçiyoruz şimdi. dört buçuk dakikamız var. J R'ye geçelim. Beyler mükemmel bir rekora doğru ilerliyoruz. Yani böyle bir şey olamaz. beş dakika. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum ya. Vallahi eski serverlarda da oynadım. Yani böyle bir şey görmedim ya. beş dakika aga. Hemen buglamaya başladım. beş dakika gibi rekor sürede geldik dedim ya. <laughs> Şu aşağıya bakar mısınız? Kaybettik. Black Gem. İki tane Green Gem, bir tane de Black Gem'le uğurlandık maalesef ki. Karşı taraf da altı dakikada geldi yani. P K'da da bayağı bir can çekiştik. Magelerimiz sağ olsun güzel oynadılar. Ama kaybettik. Kill'le kaybettik maalesef. İkinci drakimizi de bitirdik. İkinci drakimizden de sadece yirmi beş tane ve on dokuz tane mana potu, bir tane de Draki Commander Badge alabildik. Draki Commander Badge'imizi ayıralım şuraya. Geçelim üçüncü Draki'mize. Üçüncü ve son Draki hakkımızın da sonuna geldik. Gene pot kastık, gene shell kastık. Şimdi sıra alacağım. Kaosa gireceğim. Bir de gece kaosu yapalım. Bakalım ne kadar sinir olacağız. Hep birlikte bir sinir olalım bakalım. Beyler kaosta çok uğraş verdim. Çok debelendim. Başlarda çok güzel gittik ama Bunu yediremiyorum kendime ya. Yemin ediyorum yediremiyorum. Şöyle elli beşlerde falan bir kaybettim. Arka arkaya üç tane tek yedim ya. Çıldırttı beni ya. Çıldırttı. Ondan sonra toplayamadık. Geriye düştük zaten. Nalet olsun ya. Böyle bir... Bak bir de kırmızı kutu verdi. Yeşil kutu da değil. Al koyduk bunu da. Ben yatıyorum şimdi. Yarın görüşürüz. Beyler bayanlar şöyle C Z'ye geçmiştim ki hemen bir parti geldi. Ben de değerlendirmek istedim. Arkadaşlar burada Balrog'da farm atıyorlar belli ki. Bizi de hoppa Dragon Armor <laughs> Scales. İkinci Vallahi daha yeni geldik. Bak ilk bana bir boost drop'u geldi. Donlukta gene bana geldi. İki tane drop aldık. Çok iyi oldu. Daha gelir gelmez. Ben de X Premium'la farm'a dahil olacağım. Çok güzel X P veriyor çünkü. X P de kasmış oluruz böylelikle. D C Premium'a geçmeyeceğim. Vallahi beyler o kadar ümitliydim ki şimdi ne olduysa ben anlamadım. Yazamıyorum da soramıyorum da bir açıklama yapan da yok. Aynı klandan <clears throat> iki parti oldular. Anda bu şekilde ne bileyim birbirleriyle savaş mı veriyorlar? Çözemedim ne yaptıklarını da. Yani çok fazla durmayacağım gibi yani böyle olursa hiçbir anlamı yok ki beyler. Drop da bana geldi. Adamlara yazamıyorum da ne yapacağım ne edeceğim diye. Ama ben bu iki drop'u şimdi çıkacağım büyük ihtimal buradan. Bu iki drop'u ayıracağım buraya. Bu arkadaşlara bir şekilde ulaşacağım ben. Akıllarında kalmasın. Hepsini de freehand'de aldım böyle yani. Şimdi geçeceğim. Zaten C Z X görevini yapıyordum. Onu yapmaya devam edeceğim. C Z chat görevini yapıyordum. Onu yapmaya devam edeceğim. Hatta ben trade atıp şöyle arkadaşa teslim ediyorum. Yani pay verir mi vermezse de canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ben geçip kaldığım yerden C Z chat görevini yapmaya devam ediyorum. Beyler bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir arkadaş yorumlarda yazmıştı. Favorin bir alacağına, favorin artı sıfır ve bir alacağına şu C Z'deki chat görevlerini alıp bunları kullansan aynı şey dedi. Evet, çok ufak bir düşme yaşıyor. Artı bir ile aynı. Düşme mi? Tabii. Defans olarak biraz düşüyor. Ama hatta health dört bile health yedi H P M P veriyor. Şeyde çok oynamıyor. H P'de çok bir şey oynamıyor ama M P az bir şey oynuyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunları satıp şimdi iki tane alacağız bunlardan büyük ihtimalle. Bunları satıp da biz bir kok falan düşünebiliriz ya. Başka bir takı düşünebiliriz. Bunlar bizim işimizi uzun süre görür. Artı bir niyetine geçiyor çünkü. Favorinler şöyle bir kalsın. Favorin artı bir kalsın. Bunları satarız. Bu akşamın ilk drakisini bitirdik. Şöyle çıkalım. İkinci yaratığa kadar kesiyorum. Her zaman olduğu gibi ilk drakimizde iki tane V B aldık. Çok şaşırtıcı bir şekilde.
Droplarımız bugün çok daha güzeldi. Dün de aldık bir tane. üç tane etti. Koyduk bunları. Bir tane de shell aldık. Bu busu kıtlamış oldum. O Balrog'dan. Kalsın, en azından payımızı bu şekilde almış olalım. Görevleri yapmaya devam ediyorum. Ha, bu arada şu shell set görevini de yaptım. Bu çok çok daha iyiymiş. Yani dex bonusları gene aynı ama defansları daha iyi. İkinci drakimizin de sonuna geldik. Şöyle ton atalım. Bu drakimizde valla hiçbir drop yok. Akşam J R'sine de girmiş bulunmaktayız. Partimizde iki tane magemiz var. Bir tane de warrior'umuz var. Bakalım sonuç ne olacak. Dün çok iddialı konuştuk. Partimiz çok güzel, çok iyi geldik diye. Ama karşı taraf da bir o kadar güzeldi. P K'ya kaldık. P K'da da bizi patates ettiler maalesef. Şimdi bakalım ne olacak. Beyler devaya geldik. Biz kesmeye başladık. Ondan sonrasında adamlar geldi. Adamları da kestik. Sonra aynen gördüğünüz gibi şöyle devaya tekrardan atak vermeye başladık. Sıra bende. Devamızı kestik. K S'ye falan gelemediler. Arkadaş çok ısrarcı oldu ya. Şu Legends klanında ki şu seksi Doktor Rum Doom mu artık neyse çok ısrarcı oldu. Kesmeyin kesmeyin. Al işte kestik. Ne olmuş yani? Biz de silver barımızı almış olduk. Ekmeğimizdeyiz kardeşim ya. Al kazandık da yani. Bir tane silver bar, iki tane red gem, bir tane de black gemle kazanmış olduk. Daha ne istiyorsun ya? Gözünü seveyim. Bu neymiş ya? Kesmeyin de kesmeyin. Sal devayı da sal devayı. Hoppa, hemen şöyle kendimizi C Z'ye atalım dedik. İlk kestiğim Evil Wizard'dan bir adet Bronze kolluk aldık. Beyler. Aha da şurada görebiliyorsunuz. Aha da drop. Güzel. En kötü bir altı emi vardır diye tahmin ediyorum. Böyle attı mı şevkleniyorum da ondan sonra elli altmış tane kesiyorsun, bir şey atmıyor. Şöyle bir beş dakika kadar durabildik. Bir arkadaş geldi. H P recovery işe yarar mı? H P, H P yaramaz ya. beş dakika oldu ya. beş dakika yani. Şöyle tekrardan ikinci tur bir kesildik. Çıkan çöpleri bir satalım sizinle birlikte. Bu sefer daha çok durduk. Aksine ama çöpü azalttı. İşe yarayan bir M P recovery yok. dört yüz beş yüz K diyelim düz hesap. altıya beş oldu bunlar. Orada farm denedik. Burada farm denedik. En son kendimizi gene son draki hakkımızı yaparken bulduk. Son draki hakkımızda da herhangi bir şey yok. Pottan başka bir şey kasamadık. İki tane V B ile bu akşamın üç tane drakisini de tamamlamış olduk. Ben şimdi yatıyorum. Beyler uzun uğraşlar sonucu şöyle hem green hem de quest görevini bitirdik. Şöyle ayırayım şunu da. iki bundan oldu, beş bundan oldu. Akşama bir tane daha açılacak. Onu da yapmaya çalışacağım.
Yapabilirsem. Dün akşam dedim size yarın akşam görüşürüz diye ama biraz rahatsızlandım. Sesimden de anlayacaksınızdır. İşe gidemedim. Bugün bütün gün evdeyiz. <clears throat> Farm yapacağız. Yapabildiğimiz kadar farm yaparız. Çok hızlı bir şekilde B D V'yi de kazandık. Dedim bari B D V'ye gireyim. Oradan beleşten bir kırmızı kutu alalım. O güzel oldu. Hem kırmızı kutumuzu alacağız hem de bir X P kağıdı alacağız. Kafadan bir M hanemize on dakika içerisinde yazdık. Şimdi görevleri yapmaya devam ediyorum. Şu C Z chat görevleri var. Ne kadar nalet görevler ya. elli tane şu kes kes bitmiyor. Kes kes bitmiyor. Çok sinir bozucu. Beyler C Z chat görevini yaparken şuradaki yaratığa geldim. Şaşırtıcı bir şekilde buradaki çöp slotu boş. Kalabildiğim kadar burada kalacağım. Saatimiz kaçmış? on iki otuz altı. Bakalım. Devam. Şöyle üç silahımızın da R P R'si geldi ve üstümüz de doldu. Her yerimiz doldu. Şöyle slota başlarken on altı M para vardı üstümüzde. Öyle aklımızda kalsın. Şöyle çöpleri satalım sizinle birlikte. Çok güzel bir slot buldum ya. Ben bu slotu bulabileceğimi hiç tahmin etmiyordum da. Buradan çıkmayacağım abi. Uzun süre burada duracağım. Güzel. iki M para. Kaç dakika olmuş? yirmi altı geçe on dört dakika olmuş. Gene üç silahımızın da R P R'si geldi. Kaç dakika oldu inanın hatırlamıyorum. Ama bir on dakika çok rahat olmuştur. Ama üstümüz dolmadı bu sefer. Yavaştı. Az geldi. yedi yüz sekiz K böyle. Burada da çöplerimiz var. Buradan da bir bir üç yüz gelmez mi be? Ne bir üç yüzü? yedi yüz, yedi yüz anca gelirmiş. O bile gelmedi. Olsun, sıkıntı yok. on dokuz yirmi M'e ulaştık abi. on altı M'de gelmiştik. dört M'e yakın para şu anda kastık. Nereden baksanız yirmi altı otuz desen otuz, otuz yedi, otuz sekiz, altı da öyle kırk dört dakikada. Gene silahlarımızın R P R'si geldi ama bu sefer üstümüz fazlasıyla doldu. beş yüz K böyle. beş yüz de buradan. Hatta altı yüz otuz yedi de buradan. Bu slotu bulmam çok güzel oldu ya. Yoksa var ya C Z'de aptal aptal dolaşıyordu. Yemin ediyorum. yedi yüz kırk üç K'da böyle yirmi iki buçuk M oldu. Devam abi. Bu arada bir saat oldu. Bir saatten fazla oldu hatta. on iki yirmi altıda başlamıştık. Hadi on iki otuz de bir saat oldu. Slota girdiğimizde on altı M para vardı. sekiz M para kasmışız. sekiz sekiz buçuk M para kasmışız bir saatte. Şöyle tekrardan üstümüz doldu. Hemen geçiyoruz çöplerimizi satmaya. Wolf'ümüz de bitti. Wolf almayı unutmuşum. Aslında azıcık daha durup şu üstümü tamamlayabilirdim. altı yüz K. Buraları full dolduruyoruz. Loot ayarını da beş K'ya çektim ki ne gel, ne geliyorsa gelsin kardeşim. En azından bir otuz M'e kadar burada çıkalım ya. Kimse de gelmiyor slota. yirmi beş M yaptık abi. Süper. Devam. Evet beyler, H T B H T C maceramız burada sona erdi. Çünkü mageler slota çökmüşler bile.
Yapacak bir şey yok. Yani bunlardan alamayız. İyi bile dayandık yani. İyi kastık ya. on altı M'di. dokuz M para kastık. Gayet güzel. Bir saatten fazla sürdü kasmamız. Bir saat, bir buçuk, bir saat on dakika falan sürdü ama dokuz M kastık. Bir saatte on M güzel para. Şu C Z chat görevini yaparken biraz çöp de atıyor. O kestiğimiz elli tane yaratıklar var ya, nalet yaratıklar. Bir tane de M S aldık. Falconların oradakini kesiyordum. İki tane falcon kestim. Bir tane M S attı. Onu da şöyle ayıralım. Bu dört beş tane M S'ye B D V kağıdını basıp X P ile birlikte gireceğiz. Şu C Z chat görevini tam olarak bitiremedim. Ama üstümde kalan M S'lere de bir gireyim dedim. M S'lerle level alalım. Hop şöyle ilk M S'miz boş. Krovaz haritasına gitmek istiyor çünkü Krovaz haritası şu anda bu serverda <laughs> yok yani. Olmadığı için son olarak görevi tamamlayamıyoruz. M S'lerden bir tane daha M S aldım az önce. Şu demin girdiğimiz M S'den bir M S daha aldım. Totalde altı tane M S gireceğiz. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? Şöyle son yaratığı biz sizinle birlikte keselim. Son yaratık dediğim level almak için son yaratığımız. Büyük ihtimal bunu kestikten sonra level aldık. Hayırlı uğurlu olsun. yetmiş dokuz level olduk. Bayağı iyi oldu. yetmiş dokuz level yaptık çarı. Bakalım son M S'mizde bir drop var mı? En kötüsünden bak. Old, old bir tane takı istiyorum. At artık. Hoppa, güzel. Güzel. on M. Bir on M de buradan kıtladık abi. Hele şükür ya. altıda bir yap bari. Ayıptır, günahtır ya. Çıkalım şu çöplerimizi de bir satalım sizinle birlikte. Şöyle tüm çöplerimizin getirisi de bize beş yüz altmış altı K oldu. yirmi yedi buçuk M paraya ulaştık abi. Hatta şunu da unutmuşum bak. Arada kaynamış. Al bunu da. yirmi yedi buçuk M. Nakit olarak çok güzel ilerliyoruz. Bu da çok güzel oldu. on M'imiz var buradan da. En kötü on M. Şimdi beyler bayanlar bir S üçe geçtim. S üçte şöyle şu favorin artı birlerimizi, artı birimizi ve sıfırımızı satacağız. O yüzden şöyle bir bakındım favorin artı sıfırlara. Zaten biz otuz yedişerden almıştık bunları, hatırlayacaksınızdır. Bunları gerekirse kendimize satıp aldığımız fiyattan bir M altına kendimize satıp kok almayı düşünüyorum. Şöyle koklara bir bakalım. yüz on beş M. yüz on M'e alabilir miyiz ki acaba pazardaki arkadaşlardan? Favor artı birini otuz altıdan sayıp kendimize satsak otuz altı çarpı üç, dur yazamadım. otuz altı çarpı üç yüz sekiz M. yüz sekiz M. Bir, hadi biz bunu yüz beş M'den kendimize alalım. Bunu yüz beş M'den artı sıfırını da otuz beş M'den alalım. yüz kırk M. Bir yüz kırk M ben şunları kendime satayım bu fiyatının bir tık üstünde. Pazarda beklerim ben. Paramızı bir görelim. Çünkü bunlar artı bir gibi yani. Bayağı bir işimizi görecek. Bunları bayağı uzun bir süre tutabiliriz görev itemlerini. yüz kırk M dedik değil mi? yüz beş öyle, otuz beş öyle, yüz kırk M.
Şöyle bir yüz kırk M üzerimize alalım. yüz altmış yedi M paramız var. Şu bölüm içerisinde kastıklarımızı da bir alalım üstümüze. Hatta şunları da gider kırdırırız şimdi. Şimdi bu yüz altmış yedi M'e biz kok alamıyoruz maalesef. Bir parça da mitril alabiliyoruz dersek bir parça mitril bizim işimizi görmez açıkçası. Hadi burayı da sat. iki G B'ye zor ulaşırız bu şekilde burayla birlikte. Gene kok alamıyoruz. İki tane doğal kok alamıyoruz yani. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Şu Rons Glow'u ve şu üç tane V B artı birimizi bir upgrade yapalım bakalım. Güzel bir sonuçta karşılaşacak mıyız? Umarım karşılaşırız. Şöyle harcamalarını yaptım. Hepsini bir artı üç yapayım. Artı dörde sallarken görüşürüz. Paramız yüz altmış yedi M civarıydı. Bir tane de bu bizde vardı zaten. Oğlum ne oluyor ya? Bilgisayara bir şeyler olmaya başladı. Bilgisayar bayağıdır açık ya. Şöyle haydi bismillah diyelim. İlk V B'mizi artı dörde sallayarak başlayalım. Buradan yüzümüzün gülmesi lazım. Derken yani ilkten be kardeşim. Yani harbiden ilkten ya. Ananı karını soyunu sopunu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah da bin bir türlü belanı versin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Artı dörde atarken ikisini de arka arkaya yakabilir mi ya? Hay ananı bacını ya. Olamaz böyle bir şey. Olamaz ya. Ya bir hayalimiz var. Şu geçse taka alacağız. Artı altı yapamıyoruz ya. Bak şimdi buradan da bir tanesini alırız. Elde var kafası. Ayıptır günahtır ya. Bak ne dedim ben? yedi M yani bu taş çatlasa yedi M. E, eksideyiz. Hadi bir tane de boost desen kafa kafayayız ya. Ama Rons Glow'u yakmış olduk ya. Rons Glow'u yakmış olduk yani. Ayıptır günahtır. Beni kumara düşürteceksin ya. Vallahi billahi ya. Al bunu yedi vermezsen zarardayız ya. Ya havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Artı dörtte ya bu kadar nasıl kötü olabiliyor ya? İki tanesini artı dörtte nasıl yakabiliyoruz ya? Al şimdi ben kumara gireceğim. Kumara gireceğim yani. Hemen geliyorum abi. Beyler şöyle bir tane Eagle Eye aldım. Bunu artı altıya götürmeye çalışacağız. Harcamalarını da yaptım. Şurada görebilirsiniz. Yanarsa bizim için çok kötü olur. Geçerse de direkt satarız. iki G B edecektir muhtemelen. Şöyle artı dörde gönderelim bakalım. Anvil'e bakarak basacağım bunu.
Sarıyı gördük abi, salladık. Artı dört yaptık. Güzel. Artı beşe ne dersin? Bakamayacağım ya galiba. Anvil'e bakamayacağım. Şöyle gönderdim abi. Geçti galiba. Çok güzel. Artı beşte yaptık. Hadi oğlum, son bir adım kaldı be. Yüzümüzü güldür. Paramızı da katlamış olursun. Çok güzel olur. Haydi bismillah dedim. Gönderdim abi. Gel ulan artı altı. Gel be. Oh. Abi çok güzel oldu. Hele şükür çok güzel oldu. O artı dörtte yakmalarımız neydi ya? Vallahi çok sinirlenmiştim ya. Paramızı da katlamış olduk böylelikle. Cidden paramızı da katlamış olduk. Kaç para varmış? iki yüz dört M'i varmış. iki yüz beş M. Buyu ne kadarmış? yüz doksan bir M. En kötü buyuculara versek doksan bir M'den, yüz doksan beş M'den yüz doksan beş artı altmış beş iki yüz altmış M'e çıkmış oluyoruz. Şöyle mitril parçalarına bir bakalım. yüz kırk M. İki parça alamıyoruz. Ama iki tane kok alabiliyoruz. Evet, iki tane kok alabiliyoruz. Hiç daha fazla zıplamanın bir mantığı yok. Ben yüz doksan beş M'den buyun bir tık üstünden yüz doksan bir M. yüz doksan beş M'e bağırsan, bağıramıyorum zaten de bağırsan çekerler. Seli de iki yüz beş M. Ben bunu kendi pazar çarımıza koyar. O şekilde bu fiyattan satarım zaten. Kendime de kar koymuş oluyorum yani. Ben bunu bankaya satıyorum abi. Şöyle bu da bankamıza hayırlı olsun. yüz doksan beş M. Hatta en kötü yüz doksan üç M diyelim. Buydan vermiş olalım. yüz doksan üç M kendimize bunu yazmış olalım. iki yüz elli sekiz M paraya ulaştık. Bu iki yüz elli sekiz M'le iki tane kok artı sıfır alabiliriz. Bunun araştırmasını yapayım. İndirim isteyeyim. Bu çarla yazamayacağım. Pazar çarıyla yazarım. İndirim isteyeyim ben arkadaşlardan. O şekilde devam edelim. Beyler şöyle yan çarla P M atarak Arslan Bey'le anlaştık. Şöyle yüz otuz beş M'den ama Dex basılı olsun ya. Şöyle Aslan Bey'e yüz otuz beş Dex'ini bastı. yüz otuz beş M'e artı altı mitril göğsümüzü satın alıyoruz. Ha pardon ya, şey olacaktı. yüz otuz beş buçuk olacaktı. Dex'ini basmasını istedim de. beş yüz, beş yüz K daha istedi. Teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle göğsümüzü takalım. Artı altı göğsümüz hayırlı ve uğurlu olsun. Kardeşim bana da trade atmazsın be. yüz yirmi üç M paramız kaldı. Diğer kok satan arkadaşlara yazdım. Bir tane kok koyabiliriz buraya. Yazdım. Dönüş yapan yok. Tok satıcılar. Buranın pazarcıları böyle. beş M indirim istersin. Yapmazlar. İlk parçamızı almış olduk. Diğer için kok için bekliyoruz bakalım. Hala. Beyler bir de şöyle yapacağım. Küpe için kimse dönmedi. Mitril ped için de yazmıştım bir arkadaşa. O döndü. Onu da yüz otuz beşten bırakacak bana. Ben de yüz yirmi üç M paramızı tamamlamak için şöyle buya atacağım.
Old Kristal Earring var mıdır acaba buyu? Varsa çok iyi olur. Çok güzel. bin sekiz yüz seksen. Şu arkadaşa satabilirim. Aynen böyle. Bu arkadaşa satalım. Seli on yirmi. Buyu dokuz yedi yüz altmış altı. Çok güzel. Paramızı çıkartır büyük ihtimalle. Ee, çıkmadı. Tamam. Kırmızı kutularımızı da atalım. Red Treasure diyelim. bir M yüz on bir K'ya seli var. bir M on bir K. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle ikisini de verelim. yüz otuz altı M'e çıkalım. Gidelim. İkinci parçamızı da alalım, donluğumuzu buraya ekleyelim bakalım. Şöyle ikinci parçamız için de yüz otuz beş M teslim ediyoruz. Text basılımı çok güzel. İkinci parçamızı da yüz otuz beşe almış olduk. Güzel. En azından setimizi tamamlıyoruz bu şekilde. üç parçamız kaldı. Takılara yöneliriz. Bu arada sesimden de anlayacaksınızdır, cidden bayağı hastayım yani. Bütün gündür hapşırıyorum. İyi bir an paramız kaldı. Güzel. Gemlerimiz var. Kalabilir. Şöyle atağımıza da bir bakalım. bin sekiz yüz altmış yedi. Şunlarla ne oluyormuş? E güzel. Hem H P'miz de artıyor bir tık. Hem de atağımız da artıyor. Gayet güzel. Önce seti tamamlarız ya bu gidişte. Önce seti tamamlarız. Ondan sonra takılara geçeriz bence. Şimdi saat altı buçuk. Eskide C Z'nin açılmasına biraz vakit var. Ben biraz mola vereyim. Eskiye geçeyim, mola vereyim ya da ne bilmiyorum. Direkt Drakilerle de başlayabilirim. Duruma göre haberleşiriz. Geçtik bakalım. Eskiye geçtim. Şöyle Draki'den ilk V B drop'umuzu aldık. İlk Draki'mizdeyiz. Devam bakalım. İlk Draki'nin sonuna geldik. Şöyle tonumuzu atalım. Bir tane de M S aldık Draki'den. Beyler şöyle C Z açılır açılmaz kendime avuçlara attım ama slotun sahipleri anında çöktüler geldiler. Ama iyi oldu. Tam böyle son slotu kestiğimde şurada bir tane buz aldım. O güzel oldu. Çok az bir süre karşı tarafın trollünde takıldım. İki tane T S aldım. Bir de bir tane Glaive, bir tane Drogeçit'in armor attı. Troll Warrior'lardan aldık bu ikisini. Bunları trollden aldık. Böyle kaldıralım. Evet beyler, şöyle S bire attım kendimi. S ikide farm yapacak slot yok. Şöyle bizim çıkartmış olduğumuz droplar vardı. Şunları bir artı basalım. Şöyle Glaive'den bir başlayalım. Bakalım bunlardan ne olacak. Artı dört oldu Glaive. Glaive artı yediye kadar gider. Hatta şu ikisi artı yediye kadar gitmesi lazım. Götürürüm yani artı altı olurlarsa. Onun dışında V B artı altı bize yeterli olacaktır. Glaive'lerin, Glaive'in ve bunun artı beşleri artı altıları çok bir işe yaramıyor derken Glaive'i zaten feda ettik. Güzel. Tamam, sen de gel.
Hop. Güzel. Çok beş yüz yetmiş K paramız kaldı zaten. Şimdi hangisi daha değerli olur bizim için? Ben ya genelde böyle olduğu zaman ilkini artı altı olarak veriyor, ikinciyi vermiyor. O yüzden ilk olarak gördüğünüz gibi V B'yi salladım. Onu da vermedi. Bakalım bu ne oldu? Bunu artı altı olarak aldık. Bunun artı altısı bir S üçte pazar çarından bir bakayım bakalım. Şöyle artı altıları dört dokuz yüz olarak gözüküyor. Geçse on iki M. Geçse on iki M. Geçer mi? Denemekte fayda var. Geçmezse de yapacak bir şey yok zaten. Şöyle bir tane preview'ini çakalım. yedi olursa güzel. on bir on iki mi garanti var. Koyduk bakalım çocuğu. Haydi babanın kemiği. Tonluma attım. Fazla uzatmanın bir manası yok. Bakalım. Yandı. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bu bölümü de bu şekilde sonlandırmış olalım. Çaylak Okçu bölüm beşi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde ikinci sefer yapmış olduğumuz upgrade olmasaydı işimiz bayağı kötüydü. Cidden kötüydü. Şöyle iki parça mitrilimizi satın almış olduk zaten yüz otuz beş R M'den. Gösterdim bunların hepsini. Onun haricinde şöyle bir tane busumuz var. Bu şekilde bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.